Adını çıkartayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Minecraft Oynayan kanalından Emircan.
Ben de gereksiz odadan Emre.
Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Ender Dragon'la savaşacağız. Ben End Portal'ım. Emre iki dakika çıktım.
Niye ya?
Yaratıcılık, yaratıcılık modundan şey survival moda geçtim. Evet.
Gelenlere o.
Dragon'la savaş.
Nedir adını? Adını mı değiştirdin?
Levelin adını değiştirdim.
Ya niye niye?
Ee, iki dakika, iki dakika.
Sanki buna herkes girecek.
Girmeleri için değil zaten.
Sadece senle ben.
Girmeleri için değil zaten.
Peki.
Tamam sus. Başından çıkıyorum. Kolay aldım oyunda.
Boş boşuna koydun. Şimdi sileceksin.
Neye?
E e. Leveli ejderhayı öldürdü.
Hayır.
Beni öldür.
Neredesin?
Eşya, çok eşyam var.
Kal orada.
Bunları da aldım. Dur uzakta.
Lan bir dur. Lan Emre.
Vur.
Dur yerinde.
Vur.
Alır. Ya ben aldım.
Ben nasıl eşya yapacağım?
Seni game mode alacağım. Oh, senin yüzünden eşyaları aldım. Neyse.
Hepsini almadın ama.
Ulan Emre.
Tamam.
Ben şimdi senin oyundaki adını iki saat yazacağım. Söyle bana oyundaki adını.
W
Söyle sen.
A I
E. E.
I
Ya sen söyle, hiç durma.
W A I I
Dur dur dur, boğuluyorum. Bekle. Slash game mode bir. Söyle.
W büyük ama
Tamam.
A sen yazıyorsun.
Yazıyorum, sen söyle.
Ya bir burada çıkıyor.
Tamam. X E R X X I E E R Grab D Rap Rap yetmiş dört kırk altı yedi yetmiş dört kırk altı. Geçersiz söz dizimi.
Çünkü e, niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü G'yi büyük yazacaktı, yazacaktı.
Yazdım.
Niye çıktı?
Arkadaşlar biz her şeyi ayarlayıp geliyoruz.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Ender Pearl Ender Pearl atıyorum.
Nerede lan?
Abi sana attım.
<laughs> Anam!
Önümden çekil abi. Tepe at. Ezik. Düştü.
Gitti eşyalar. Ben yeniden ayarlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam, devam ediyoruz. Emre çıktı, oynamak istemedi. Çünkü ben dedim eşyaları büyülendirmeyeceğiz. Böyle iki saat uğraşmayacağız. Emre dedi ki ben kendim bir tane level açarım, çıktı.
Hı?
Ya ben niye blokluyorum? Ben önce şunları kıracağım.
Ya canım öyle demem ya. Allah ne verdiyse anlat. Allah
Ben blok almayı unuttum. Hemen durdurup alıp geliyorum.
Ben
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Alo. O Enderman'e vurdum, gelir mi lan acaba? Yuh. Bu ne lan? Tıklayamıyorum. Ananı. Ne oluyor? Ananı. Lan neredeyim ben? Anam öldük. Ben diyorum ki şimdi burada başka bir şeyle uğraş. Ananı. Lan. Saldıran var mı? Var. Gel lan. Lan. Sıkıyorsa gel. Su var tabi. Gelemiyoruz. Oh my god, su yendi. Gel. Gel lan. Öküz. Gel. Amık. Gel lan. Neredeyiz? Of Enderman'ler. Siz de diğerleri gibi akıllı durun biraz. Ananı. Ananı. Anam.
Arkadaşlar ben en iyisi şu enerji aldığım şeyleri game mode'da kırayım. Daha iyi. Kıramıyorum çünkü. Yoksa biz iki saat uğraşacağız. Zaten ay, kırması ayrı bir zor, öldürmesi ayrı bir zor. Ya şu mu lan? Za. Za. Hop burada kırdık. Hop burada kırdık. Son. Kırdık. Anam. Anam. Enderman. Su doldur şuraya. Öf. Yürü git. Ya yürü git Enderman. Ya Ender Dragon'a vuracağım ben. Benim seninle işim yok. Ya. Lan. Lan. Vuracağım. Vuracağım. Anam. Hayır. Fert Fert Fert. Uzaklaşmalıyım şuradan. Oğlum çok kasıyorlar. Oha geldi adamla vurdu. Öf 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 çok kasıyor. Al. Lan nereye uçurdun sen beni? Oğlum ben bunu sizin için öldürüyorum lan. Düşman değil misiniz?
Arkadaşlar bunu kuyruğundan vurmanız lazım. Yani arkasından, yoksa sizi geri yetiyor. Önünden vurursanız böyle sizi geri yettirir. Ananı tam gelsin. Kendi de geçecek. Ananı uçurdu beni. Arkadaşlar bu kasma sorunu videoda değil, Ender Dragon'da. Şu Ender Dragon şu nefeslerini atıyor ya. O sıkıntı. Lan. Kadınlar yok oluyor, hep kalıyor değil. Nerede? Ananı. Geliyorum. Bir de iksiri atma özelliğim varmış senin de ha. Şimdi ittirecek beni. Ananı öleceğim. Oha. Oha. Ananı. Gel lan. Gel lan. Ya da sen gelme. Oğlum. Hadi senin Ender Pearl'ünü kullanarak oraya ışınlanacağım. Ya oğlum. Ne bu sizin derdiniz? Hiçbir size karışmadım. Bir tek Ender Dragon'a karıştım. Hatta ben size iyilik ediyorum. Ender Dragon'u öldürüyorum. Oh. Hele şükür. üç level, yirmi level. kırk iki level. Kaç olduk? elli altı olduk. altmış iki olduk. altmış dört olduk. altmış dört. altmış beş level olduk. Hop tombala.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Ve e, bir sonraki videoda Wither'la savaşacağım. Wither ve Iron Golem'le falan böyle iki üç tane Iron Golem spamlayıp onlarla savaşacağım. Böyle yani güçlü ne varsa onlarla savaşacağım. Guardian falan, yani zombi bombi. Böyle mesela e, elli altmış tane zombi koyar, onlarla savaşarım. Yani hiç böyle güç olmadan kılıçta malzemelerinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle savaş videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.